Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ana ekran ve kilit ekranınıza nasıl video koyabileceksiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunun için sizlere bu karşınızda görmüş olduğunuz uygulama lazım. Video Live Wallpaper uygulaması, direkt böyle yazıp aratabilirsiniz. Buradan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Çok basit bir şekilde, hatta bu videoda çok kısa olacak. Buradan yukarıdaki basıyorsunuz, böyle kamera olan bir işarete basıyorsunuz. Buradan sizin videolarınız çıkıyor arkadaşlar. Burada izin ver çıkacak, izin vere basın. Sonra direkt videolarınız sırayla gelecek ve hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Ben isterseniz bunu paylaşabilirim Instagram'da. Bende iki tane video var, hatta daha fazla bulabilirim. Şimdi ilk bir buna bakalım. Şu an bendeki bu, yani ben bunu kullanıyorum. İleride değiştirebilirim, hiçbir fikrim yok. Bir de bu var. Bunu da göstereyim. Ha, bunların ikisi aynı. Ha, bu şey neredeydi? Ha, şu, pardon. Bu. Bunu yapmak için de sizlerden sadece şunu yapacaksınız. Basıyorsunuz üstüne, video durdurayım. Üstüne basıyorsunuz, sağ üstteki galeri işaretine basıyorsunuz. Ve buradan sizin ekranınıza bu geliyor. Yine sağ üstteki duvar kağıdını ayarlaya basıyorsunuz. Buradan ana ekran ya da ana ekran ve kilit ekranı. Ben ana ekranı yapacağım. Ana ekrana bastığınız zaman bu direkt sizlere geliyor arkadaşlar. Çok basit bir şey. Bunu ben gördüm TikTok'ta falan. Onu da yapayım dedim. Hatta sizlere de anlatımını göstereyim. Evet, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.